Yunan İzmir'i işgal eder. Ezanlar susturulur. Müslüman kızlar suya giderler. Yunan çapulcusu, eşkıyası, hainleri onlara saldırırlar, ellerini uzatırlar. Askerler şehit edilir. İzmir'de acılar, öyle felaket bir manzara var. Suya giden kadınlar eve dönemezler. Genç bir kadın eşini şehit etmişler. Hainler İslam kızlarına saldırınca o Yunan askerlerine hücum eden eşini şehit ederler. Babası Yemen'e giderken Kur'an-ı Kerim bırakmış. 1916'larda evladım bu kitap sana emanet demiş. Hayatını buna göre yaşayasın. Babasından sonra, babasının şehadetinden sonra dayısının oğluyla onu evlendirmişler. Daha birkaç aylık evliydi ki eşini şehit ettiler. Naaşını aldılar, caminin avlusuna koydular. O halde genç yaşında birkaç aylık evliyken dul kalan İslam kadını babasından kalan Kur'an-ı Kerim'i alır. Çarşafını giyer, Yunan işgal komutanının olmuş olduğu yere gelir. İçeriye girer. Yunan eşkıya reisinin yanında bir hain var. Gelenlerin ifadesini Yunanca'ya tercüme ediyor, Rumca'ya tercüme ediyor. İslam kadını konuşmaya başlayınca o adam yanındaki tercümana ne diyorsun diye sorar. O da söyler, anlatır. Neticede derler ki kadına, neden elin sürekli koynunda, ne saklıyorsun koynunda, bomba der. Dünyanın en güçlü silahı burada der. Tercüman döner Yunan komutana. Bomba, bomba, dünyanın en güçlü silahı deyince Yunan komutan kaçmaya başlar. Koynunda Kur'an-ı Kerim'i, yeryüzünün en büyük manevi silahını taşıyan İslam kadını, eşi musallada, Yunan komutan kaçıyor. Onu gören askerler kaçıyor. İslam kızı onun peşinde gidiyor. Bağırıyorlar. Bomba, bomba diyorlar. Bu manzarayı gören efeler, onlar dağlardan iniyorlar. İzmir'de bir öğle vakti Yunan ezan Muhammediye ile denize dökülüyor.
Kardeşlerim, o salalar, o ezanlar, işte Kur'an-ı Kerim, Allah Teala'nın buyrukları, onlar bizi ayağa kaldıran, onlar bizi Anadolu'dan o ayetler Viyana'ya taşıyan, yeryüzünün en büyük manevi silahı değil mi? İnsanlığın görmüş olduğu en büyük motivasyon kaynağı değil mi o ayetler?